YouTube selam, ben düzenli yayınlara başladım. Her akşam on sekizde, on dokuzda, yirmide falan bu üç saatten birinde yayın açıyorum. Yayınları kaçırmamak için Kick'ten takip edin. Belki şu an yayındayımdır da aynı zamanda. Yayına gelin. Bana destek olmak istiyorsanız gelin hacı. Instagram'dan takip edin ki yayın duyurularını kaçırmayın. Bu kadar. Bir de şu kanallara abone ol. Vallahi bak. Hocam gelin hadi şey yapalım. Motive Taycan, Motive Taycan tier list yapalım hocam. Spotify'dan açıyorum. Motive Taycan V iki yazıyorum. Taycan V ikinin yapacağız bu arada. Şu romantiğin şarkıları atayım, sonra romantiğinkini yaparız. Motive Taycan V iki tier list hocam. <clears throat> Dinlemedim. Biz dinledik ve e, zaten kaç yirmi şarkısı falan var. Seri seri yaparız. İki albümü de sevmiyorum ben. Ben yirmi iki ve Makaveliciyim. Hocam bekle bak, bu şarkıda güzel şarkılar var harbiden. Örnek veriyorum, bu en baştaki ne? Dragon. Hocam bu Dragon en başta dinlediğimiz birinci şarkı olan ve şey olan. Bakın.
İçimdeki dragon. Kapana yolda denk gelirim yanımdan geç.
Bak burada şarkı dümdüz, çok düz gidiyordu ya. Burada ama böyle bir anda bağırmaya falan başlıyordu ya. Çok ortalama bir, <coughs> çok ortalama bir şarkıydı benim için. Ama o verse'e girmesi, kaliteli verse'e girmesi beni buraya aldırtır bu şarkıyı. Hıçkırık tuttu hocam, bayılacağım şimdi. Mantra. <clears throat> Oğlum ne oluyor, nefes alamıyorum.
Beyazlar çık kurda Allah kart mı? İçersin senin buzluktan aslat yoksa şart
Hocam bayağı bok gibi şarkıymış bu. Zaten beğenenlerime bile eklememişim. Ortalamanın altına koyarım, F'ye koyarım. Tank Top.
olur sevişme. Çok yol aç. Dedim getir best trafik yap.
Oo bu şov. Bu şarkı şov. Beğenenlerimde olan şov bir şarkı. Mantra buraya ya da buraya. Bu ikisinden birine gider. Neye gitsin, neye gitsin, neye gitsin. H'ye gider ya. A'ya gitsin. A olsun. Güzel olur. A iyi. Ama Dragon ya bu A'daysa Dragon C. Dragon C'ye düşer hocam bu A'daysa. Şimdi elimizde ne var? Av adındaki şarkı var. Tam bu sırayla yapmış adam. Tamam güzel. Hocam.
Oğlum, varamadım geç bir deneyim yerime utandım. Kurcalayan ve hiç durmak bilmeyen bir meclis olsan olur bilsen özgür içime ve
Tamam bekle. Ee, bu mantra şu araya girebilir. Tam C ile A'nın arası B'ye tam net oturuyor abi. Ma- şey bu. A. S falan değil bence ya. S çok fazla av için. Sorun ben.
sahneyi biz yıktık biz son inan bilmiyorum biş bu bana vergi da kafam niye hep yüzü varsa o da göz altı.
Tamam bu şarkı da bu şarkı da e, sorun ben de aynı şekilde A. Tam tier list'ten sonra açarım direkt. Kamerayı az küçültsene. Kameram büyük mü ki? Aa kameram büyükmüş benim. Dur şöyle yapabilirim kameramı. Sorun beni koyduk. Otelden otele.
Birkaç bin keş onu sokun sifon hayatının çok alatini buldum su ben.
Abi otelden otele bok gibi şarkı. Otelden otele de E'ye F'ye F'ye koyarım hatta. Ya G ve H çok anlamsız yani. Ebesin nikah F en kötüsü olması lazım. G ve H ne ya? Alaçatı'da. Telden S'ye girer mi? Ya otelden otele nasıl S'ye giriyor?
Dolurdum birkaç bin keş onu sokun şifonyere. Hayatının çok hayatını. Parayı sayarım. Senin havanın gücü balansıma uygun. Birini yerime bozdun. Sarılıp uyurum.
Basları falan güzelmiş aslında. Dur bunu birazcık daha yukarı alabilirim. Şura veya şura. D M'ye mi? D M'ye mi? Chat'te ilk gördüğüme koyuyorum hocam. <laughs> Hocam S'ye falan girmesi benim için çok zor bu şarkının. Çok low beat. Yani çok düşük. E hadi E olsun. C çok kötü oğlum. Oğlum C'ye koyamam. C'de Dragon var. C çok şey bunun için. Hadi D'ye koydum. İkisinin ortası. Motive'yi daha fazla sevmem tabii. Bu nasıl rap? <laughs> Bu adamlar farklı bir mevzuda. Bu Alaçatı'dayı ben beğenmiştim.
Kala yolda. Limit yok hep giderken kola. İstanbul Ankara.
Bu şarkının beat'i, okuma şekli falan bayağı hoşuma gidiyordu.
Şekerle harca bir sahneye daha.
Fena.
Almaz seni kata aktar dolu B K K.
Oğlum beat drop'u bu, bu şarkı fena bir şarkı. Bu şarkı Alaçatı'da hatta benim için S'e girer bence. Ben bu şarkıyı bayağı seviyorum. Şarkının ismini gördüğümde bu nasıl şarkı falan yapmıştım ya. Bank account'u P K K der gibi okuyor. Doğru, bunu da ben ilk tespit etmiştim yayında. <laughs> Bank account'u P K K diyor gibi okuyor. Abi Like an Angel.
Like a Power Ranger.
Oğlum bu şarkının vokal değişimleridir. Ruby falan efsane taşımış bu şarkıyı. Bu şarkı direkt S. Dümdüz S.
Sanki sos.
bir.
Kampı ev telaş var. Demiştim et.
Oha Esat Takip.
Zip zip.
<laughs> bir.
Sanki karate kid. Ta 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 Titanic gold.
Abi bir bir S değil bence. bir A'ya çok iyi gider ama. Kral biz uyuşmuyoruz unf. <laughs> Ya ne güzel rapçiydi Motive ilk çıktığında oğlum, bu haller ne böyle tarz mı oldu bu yani nedir? Hayır şey. Ya bence ben hiç şikayetçi değilim Motive'nin bunun evrilmesinden. Çünkü her zaman bir insan aynı kalırsa çok sıkıntı. Sirenler çalsın.
Zın ey. Randım demek yanlış ey.
Bak bu, bu şarkı bu şarkı net has rap.
Zorunda kaldım. Tek
Birazcık daha böyle. Beğenilenlerimde yine varmış bu şarkı.
kazandım çakallar. Birinizi birkaç adım önde işlemedin.
Jefe var.
Birileri yut geceleri.
Bekon var. Barbie var falan. Bu şarkı tam böyle şey değil. Ee, S veya A'lık değil gibi böyle. Ama beğenenlerime yine girebilecek bir şarkıydı. B'ye girer bence. A'daki şarkılar çünkü çok daha iddialı bundan. Hani B'ye girebilir bir tek bence. Benim fikrimce. Yani güzel şarkı ama kötü değil tabii ki. Space tuşu bu diss olan şarkı.
Senin olmak istediğin kişi.
Bu şarkının sonunda
Söyletiriz biz. Gülümsüyorsan plazadan tüm fakir geçen günler için fakir mahalle dost.
farklı bir mevzu var. Farklı bir dünya var. Bu şarkı A'ya girer gibi duruyor sanki. Sizce ne ya bu? Bu nereye gitsin? Bilemedim bunu birazcık. Bunu biraz bilemedim ya. Bir kafa karıştırdı. Yani S, A veya B. Bu üçlüden birine gidecek ama hangisi ya? Hangi şarkı bu? Space tuşu şey bu. Şam'a diss olan şarkısı. B mi? Ya B, B de çok düşük geliyor ya sanki. Space tuşuna at H'ye amına koyayım. <laughs> Öyle diss mi olur? Hocam dur hocam. O kadar da kötü değil ya. Yani B okey ya. B, B tamam ya. A'daki şarkılar falan birazcık daha iddialı geldi bana. Let It Down Freestyle.
Taşıyamadım elmaslarım var. Hala ah, ah, yandı kalbi kar. İnan dünyanın yükü kadar.
Çok kötü şarkı ya bu. Beğenenlerime bile girmemiş. O şarkı kötüydü ya. Şam yapmış ya, konseri yap, yirmi torbacı on pango ver falan. Bir oraya bak bir gel Motive'ye bak. Ya Motive zaten çok aşırı diss track'lere yoğunlaşan biri değil. Ki zamanda da Joker attığı diss track'i ben görmüştüm abi. Onda da produce'u öndeydi, ön plandaydı. Beat'ini yapanı içeri atın falan diyorlardı yani, öyle düşünün. Beat'i yapan çok iyiymiş, beat'i yapanı hapse atın falan diyorlardı. Yani Motive produce'larla öne çıkıyor genelde disslerde. Neden bilmiyorum. Trash iyiydi mesela yani, aynen öyle diyorum yani. Trash'in produce'u falan bayağı iyiydi. Aga bunun klibini açsana. Hocam şarkıyı şey yapıyoruz şimdi, çok uzamasın. Ben bunu YouTube'a kesit atacağım ya. <laughs> Derde girmeyelim. Abi Let It Down Freestyle ortaya atarım. E'ye atarım hatta. Beğenmedim ben bunu direkt.
Ve sinyal yok yok. Seni bulup sana ışık olacağım. Yok yok. Karavan kafamı kullanıyorum canım artık. Yok yok.
Bok gibiymiş bu da. Bu kötüymüş hocam. Bu nereye gitsin? Bu F'ye e, F'ye gitsin ya hatta. G ve H'yi kullanmayacağım bu arada. Hatta silebiliyorsam sileyim. Şöyle sileyim. Bunlar yeterli zaten. Bu harbiden çok kötü yani çünkü bu kötü bir şarkı. Ege sen İzmir'deydin değil mi? Evet İzmir'deyim bu arada. Anıl Piyancı çekiliş yapıyormuş. Dinleme partisi gitsene la. Ne dinleme partisi lan anlamadım. Yeni çıkaracakları şarkının mı? Moti'nin bir bokunu yemedin Ege piçi. <laughs> O şarkıya bok gibi olmuş diyorum. Bokunu yemedin diyorsun amına koyayım. Kanaldaki üç yüzüncü videom ilk Motive videom amına koyayım. Zahmet olmazsa <laughs> birazcık da Motive videosu çekelim ama. Bu ne lan? En iyilerden bile mi? En iyilerden bileye bakalım.
Sizi kötü yönlendirmek istemiyorum.
Sizi kötü yönlendirmek istemiyorum hocam.
Deme high trap, hayatı zor diye.
Oo.
Tanrı fısıldadı kulağıma.
Bunun şovu güzel hocam. Bunun şovu güzel. A'ya gider gibi. Yeni albümün. Ha. Yeni albümünse bilmiyorum, belki olabilir. Kesit gidiyorsa cezanın dediğim verse'ü koyalım da herkes gerçekleri kendi gözü görsün değerlendirsin. Hocam, hocam yapma hocam. Hocam bizim kanalda en son ceza öven biri vardı, Taşoğlu. Sen Taşoğlu'yla çok iyi anlaşırsın bak. Taşoğlu'ydu değil mi cezayı öven? De ne koyayım? Deluxe albümünde koyabilirdim. Bunu ben hazırlamadım ya. Ben kendim buldum bunu direkt. Yazıp buldum. Yani her albüme de yaparız ya zaten. Türkçe Rap'teki albümleri dinliyoruz ya. Dinledikten sonra bir de onun katman listesi videosunu falan yaparız işte öyleli. Şimdi sırada ne var? Alev var.
Kör adalarla sür. Dance, savaşman yeah. Çok zor be. Manzaram ateşini söndür.
Bak bunun arkasındaki tün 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 falan diye böyle arkadaki o şeyler var ya, bana çok fena geliyor. Çok güzel bir havaya sokuyor ama A'daki şarkılarla bu aşırı aşırı yarışamaz bence. Yarışır mı lan yoksa? Yok ya. Ya çok arada kalıyorum. A ve B arasında çok arada kalıyorum da S'teki şarkılar çok bariz belli oluyor ya. Alacakaranlık. Beğenenlerimi eklememişim bile.
Ve hiç kimse iyi karanlık yapma. Beş sıfıra değdik.
Mezarım karanlık.
Aa, tüylerim diken diken. Bu çok Almanca. Almanca rap. Ay tetiklendim. Tüylerim diken diken oldu. Almanca rap. Almanca rap'in Türkçe versiyonu. U F O üç yüz altmış bir dinlemeyi tercih ederim. Ey attım. U F O üç yüz altmış bir dinlemeyi tercih ederim hocam. Motive'den dinleyeceğim Almanca rap karışını. Ben hiç övmüyorum lan. Objektif yorum, ben Ceza hiç sevmem. Ha öyle diyorsan başka. Öyle diyorsan bakabiliriz harbiden. Genelde çünkü Ceza fanları cezayla yatıp kalkıyor. Hani cezaya, ceza için namaz falan kılacak tiplemeler oluyor. Böyle oturup falan filan. O yüzden Çakılmaz Eski iki bin birde releaselenen bir şarkı. Oha iki bin bir ne ya? Oha ya. Duruyorum cezaya değil de geçen yirmi üç sene rağmen motive yapamıyor diye ispatlamak istedim. He. Şunu bitirelim bakalım, merak ettim. Ceza ne yapmış olabilir o kadar? Abi bu ne ya?
Gerçekçi. Hep ilacım
Oo bayağı bok gibi. Taycan V bir albümünün e, Plus şarkısı gibi. F'ye attım. Hanımefendi remix.
söylerim cümleleri terbiye takın. Ah, self control asset de mindset, çünkü plan benim değilse takip etmem, araba hızlı evet, gövde etten.
Aa burası güzel. Normal şartlarda o şey kısmı kötü. Ee, normal yeni remixlenmiş hanımefendi kısmı falan kötü. Ama hanımefendiye ekstra e, verse eklemesi hoşuma gitmişti burada. D'ye koyarım o yüzden. Normalde kötü çünkü. Ya da C'ye koyayım. C'yi hak etti bu. Birini öldürmek için, birini öldürmek niçin kötüdür?
Baba elveda lar, kafan neşeden aşağı olmaz. Gerek aileme ayır zorluklar, taşıyamayacağım zorluklar var.
Bunun şovu güzel.
Birisi
Bunun şovu güzelmiş ama kendisi kötüymüş. Bunu da D'ye koyayım. Ortada kalsın. Normalde orta olan C'ymiş bu arada da. Aşağıda iki tane daha vardı ya, ben D'yi olarak orta düşündüm. C'ymiş normalde orta. Son şarkı intro. Bu Taycan dün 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 diye rastgele bir çıkış introsu zaten. Bunu dümdüz F'ye atabiliriz ya. Çok bir makarası yok. Abi benim Taycan albümüm değerlendirmem böyle. Alaçatı'da ve Like an Angel S'te geliyor. Tank Top, Sorun Ben, bir, en iyilerden bile A'da, Av, Sirenler Çalsın, Space Tuşu ve Alev B'de. Diğerleri önemli değil. Diğerleri büyük ihtimalle rastgele falandır yani hani. Ama bu üçlü net yani. Albümde genel olarak beğendiğim şarkılar bunlar zaten büyük ihtimalle. Böyle bir olay var, bu kadar.